Evet dostlar, Supermarket Simulator'ın final bölümüne hoş geldiniz. Artık serimizi noktalayacağız. Ee, şimdi öncelikle şu lisanslarda, ulan buna seviyemiz mi yetmiyor? seksen dokuzmuşuz. Bir seviye daha lazım. Neyse biz olanları alırız. Şunları bir alalım. Tamam mı? Bir seviye kaldı. Faturalardan da şunları ödeyelim. Büyüme yani şu an çok alasım yok. yüz iki bin lira bilmem ne. Ya bunu full büyütmeye gerek yok. O kadar da kasmaya gerek yok. Ya da ben video dışı kasarım. Bilmiyorum. Şimdi şöyle bir şey yapacağım ben buraya. Öncelikle şu çalışanları bir durdurmam lazım. Çünkü aldığım bütün malları dizecekler. O yüzden şu depo görevlilerini bir kov abi. Siz bir çıkın şuradan bir. Tekrar alırız sizi. Gerek yok. Tamam, depo görevlilerini kovduk. Ürünler. En aşağı geliyoruz. Eklenenler bunlar. Şu sıfırlar. Kedi mamasından sonrası köpek maması varmış. Kek. Şimdi ee, ben ikişer tane alacağım bunlardan. Yo, ikişer tane değil ya. Ne gerek var? Ya da ikişer tane alalım. İki farklı kek gelmiş. Cips, çikolata ezmesi gelmiş. Kutu gazlı içecek altılı paket. Kutu gazlı içecek altılı paket. Şişe su. Bize herhalde şey lazım olacak. Yine dolap. Kağıt havlu, tuvalet kağıdı, diş macunu. Yeni kitaplar. Bayağı bir kitap var. Baya, ki, lan ne bu? Full kek güncellemesi ya. kırk oldu. Tam kırk altıda bitireceğiz. Kakao tozu, şeker, yoğurt. Şunları bir sipariş edelim. Ee, açamadığımız şeyde ne var ya? Açamadığımız lisansta ne var? Bira, mira, viski falan. Burası içecek da, şey içki. Tamam. Şimdi babacım şunu, ha, tabii bu işçiler sağa sola attı bunları. Şu kitapları bir ver bakayım şimdi. Şöyle bir dize, dizmeye başlayalım kitapları. Kitaplar buradaydı. Dizsene lan. Tamam.
Şimdi şunu şuraya salla. Cake. Kitapları buraya dizeriz. Kekleri buraya dizelim. Tamam, bir raf bir raf dizeceğim. Abartmaya gerek yok. Zaten dediğim gibi final bölümü. Artık yapılabilecek her şeyi yap-, yapacağız. Bunlar herhalde şeydir. Buzdolabınadır. Deneyelim. Evet. Şuradaki boş. Şuradan başlayalım. Yeni yoğurtlarımız. Yeni zımbırıklarımız. Seni de şuraya atalım. Bu ne? Kitap. Bu raf düzeni yetecek gibi duruyor. Bakalım hayırlısı. Daha çünkü şurada da boş raflar var. Yeter ya. Seni de attık buraya. Sen nesin? Bu, bu da herhalde buzdolabına yerleştirilir gibi duruyor. Yok. Şeymiş. Şunlaraymış. Yerimiz var mı? Buralarda yok. Şurada var. Ha, shelf diyor lan. Pardon. Güzel. Şunu da at. Sen nesin abi? Tuvalet kağıdı. Bunları işte tek tek gidip mesela toptancıdan almak hani daha şey, daha belki ekonomiye geliyor falan ama yani oyuna şeyi getirmedikleri sürece, bir kamyonet, hani büyük bir kamyonet getirmedikleri sürece bu iş sıkıntı. Pick-up'la pick-up'la yapılacak iş değil. Yani pick-up'la çünkü yükleme şeyi belli. Bu kadar ürün olup da bu kadar fazla lisans olup da ee, pick-up'la gittiğin zaman olmuyor. Yani buna o büyük kamyonetlerden falan lazım. İşte bizim o Contractville'de kullandığımız kamyonet var ya, işte ondan lazım. Sen nesin ya? Çikolata mı bu? Seni de salladım buraya. Once Upon a Time. Masal kitabı. Bunu da koyduk. Şey üzdü ya. Meyve sebzenin bu kadar olması üzdü. Ben bakmamıştım daha önce şeylere. Sen nesin ya? Sen buraya mı acaba? Yok. Shelf. Şuraya dokunmuyorum. Şuraya, şuradan devam edelim. Kitap reyonu biraz boş kalsın. Meyve sebzenin bu kadar olması beni üzdü. Açık ve net söyleyeyim.
Yani birçok şey belki de var ama daha da geliştirilebilirmiş. Hoş, çok lezzetli bir şey gibi duruyor. Elvan'da mı? Et, eti de miydi? Hangisindeydi hatırlamıyorum. Bir tanesinde böyle bir şey var. Burası full çikolata şey reyonu oldu. Güzel oldu. Oyunun başarımlarını da tamamlayacağım. Oyunun başarımlarında kolay şeyler var. İşte şu kategorize raf kategori tavana yapıştırdığımız var ya, onlardan işte beş tane yap falan filan diyor. Onları ben kayıt dışı tamamlarım. Çünkü iki tane mi ne şey kaldı. Sen, sen de herhalde raflıksındır. Bu da çikolatalı kekimiz. Burası full çikolata bar. Ha, bir de kasiyer vardı. Şimdi kasiyer de alacağım. Kasada kuracağım. Sen nesin? Oğlum ne çok tuvalet kağıdı markası var ya. Sen de şuraya koyalım. Bunlar için. Aa, aslında tuvalet kağıtlarını buraya koyabilirdik. Neyse. Ya aslında sıfırdan düzen yapmak lazım da. İşte o kadar şey yok maalesef. Onun için bütün şeylerin sıfırlanması lazım. Ya bütün reyonları sıfırlaman lazım. Reyonları sıfırlayıp öyle yapman lazım o işi. O da sıkıntı. Şunları yeni işçiler düzenler. Zapsoda. Bunlar buraya mı? Zapsodaları da oraya koyduk. Zapsoda'yı at şöyle. Yeni chipslerimiz. Potato chips yiyor. Onu da şuraya koy. Şunu da şurayı da hadi böyle bitirelim. Kitap reyonuna daha bir şeyler koyarız. Orası boş kalmaz. Şunu da salla. Sen nesin? Kola. Kola. Kolaları da şöyle koyalım. Okey. Bir son bir ürünümüz kaldı. Kolayı salla. Bunu da koyduk, salla. Sen nesin? Diş macunum bu. Onu da şuraya temizlik reyonuna koyalım.
Oha. Getir bunu da. Bunu da hiç koymaya gerek yok geri. Bunu da buraya koyalım. Tamam. Şimdi babacım. Bilgisayara gidelim. Şu zart surt arkadaşları yönetim. İşe alım. Depo görevlisi. Depo görevlilerini bir alalım geri. Tamam. Şimdi bir de normal kasa alacağım. dört tane miydi? Herhalde dört taneydi. Kaç para var? iki yüz yetmiş yedi bin. Dur abi. Mağaza seviyesi doksan istiyor. Büyüme. Şunu bir al. Şunu da al. Tamam, altmış bin dolarımız kalsın. Şimdi ben o dükkanın büyüyen kısmı neresi? Nereye doğru büyüdü? Bu tarafa büyüdü. O zaman şöyle yaparım. Şuraya şeyleri koyacağım. Normal yazar kasaları koyacağım. Getir abi bunu da. Aa, bu şeymiş. Dur. O zaman yer değiştireceğiz. Seni şöyle şuraya koyalım. Sen gel. Seni de böyle koyalım. O araya bir tane daha girer sanki. Sen gel bakayım. Sen orada zaten çük gibi duruyordun. Of, müthiş oldu. Tamam. Tamam. Şimdi şu araya iki, dört, üç dört tane kasa sığdırmaya çalışacağım oraya. Yönetim değil. Büyüme değil. Dur. Toptancı. Mobilya. Kasa. Ters kasa, kasa. beş tane alayım. Ne olur ne olmaz. Taşıyın arkadaşlar onları. beş kasa buraya mümkün değil, sığmaz. Sağa sola da atacağız.
Bizim burada bir tane şey var. Mopaş var. Aynı böyle. Bak yemin ediyorum sana kasalar aynı böyle. Ya kasaların arasından hani şey poşetleyemiyorsun. Ürün poşetleyemiyorsun yani. Öyle, öyle bir kasa aralığı var. Şuradan mı veriyorlar? Yok, oradan veriyorlar. Dik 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 falan. Bir şeyler yaparlar orada. Ee, şuraya bir kasa atalım. Adam bu tarafa baksın. Buradan şöyle hani manav reyonunu alıyormuş gibi. Bir tane de tam şöyle şuraya koyalım. Hatta şöyle yapalım. Şuradaki kasayı alalım abi. Bu saçma oldu burada. Yolu çok daralttı. Onu da buraya koyalım. Tamam. Bunları da döndürsek mi ya? Adamlar buradan gelecek çünkü. Buradan gelecek. Şöyle yapalım. O arkadan gelsinler. Buradan çıkıp gitsinler. Bu da tam buna zıt olsun. Heh. İki kasiyer kası göt göte verip çalışsın. Lan bu ne oğlum ya? Koşun şuraya. Şunları yoldan kaldırın çocuklar. Bak depoda iş güvenliği yok. Sıfır. Koyun şuralara. Tamam, dükkanı açalım. Open. Şimdi beş tane de kasiyer alalım işe. Gel abi. Yönetim. İşe alım. bir, iki, üç, dört. Evet dörtmüş. beş. dört kasiyermiş. Başarımı geldi. Ee, almadığımız bir şey var mı? Yok. Temizlikçi, memizlikçi hepsini aldık. Bankada ödemeler. Kredimiz yok. Zevkine kredi çekebiliriz. Bir saniye. Şuradan başarımlarına bir, bir daha bakacağım. Ne kaldı? Müzik player'e müzik player koy, müzik çal diyor. He, en büyük ol. Mecburen şu şeyleri yapacağız. Şunları yapacağız mecburen. Tamam, ben bunları kayıt dışı yaparım. Bu çok şey değil. doksan, doksan beş, doksan dokuz. Full doksan dokuzmuş. He, ne var? Kabul et, al götür.
Bize mi kilitledi? Bize kilitledi, Allah kahretmesin. Neyse. Evet, marketimiz açıldı. Şimdi şu standlar, şunlar boş kaldı. O zaman ne yapacağız? Sepeti aç abi. Şuraya koy. Buraya koy. Tamam mı? Buraya koy. Başka ne var öyle abuk sabuk? Şunu getir. Ee, buraya koy. Bundan da bundan da depoda varsa buraya koy. Tamam mı kral? Başka temizlik ürünü ne var? Cam siller var. Saçma bir yerde temizlik ürünü var mı? Burada var. Şundan bir tane ver. Şuraya koy, buraya koy. Ee, burası ilk şeyler. Heh, bak şunlar. Ver şunu. Buraları doldurduk. Buraya koy, buraya koy. Bu şekilde fulletebilirsiniz. Ver şundan bir tane. Şuraya koy, buraya koy. Şunu da ver. Bir, iki. Şundan ver. Bundan koymadık değil mi? Yok. Bir, iki. Şurası boş kaldı. Getir abi diş macunu. Şuraya da diş macunu atın. Ha, birisini dövüyorlar yine. Çok şey yapmayın. Kitap koyabiliriz buralara. Şuna koy. Şuna koy. Buna koy. Buna koy. Tamam. Burayı da fullerler. Burası da kitap rafımız olur. Şun çok az kalmış. Bunu getir. Bir tane de buraya koy. Ya da dur. Böyle şöyle yapalım. Bunu buraya koy. Kral. Ah krala. Bunu bir kaldır şuradan ya.
Kaldır. Heh. Sepet. Tamam. Burası komple kola şey olsun. Tamam. Kedi maması, köpek maması. Köpek maması nerede lan? Ha, burada. Tamam. Vernel, Tursil. Şurada bir şey yok. Evet, buraları fullleyelim. Sonra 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 gibi gibi. Buraları fullerler. Şöyle yapalım. bir, iki, üç. Ver şundan. bir, iki, üç. Şurayı da fullleyin bunlarla. Tamam, burası fullenir. Bu dolap boş. Bu dolabı da fullletiriz. Bu raflar zaten full. Tamam. Daha da eksimiz kalmadı. Ha, buralar var. Bu en basiti zaten. Tamam, burası full. Geldik bu tarafa. Ananas, ananas. Ananas yap. Sarımsağa çok gerek yok. Enginar. Enginar yap. Şunu da şuraya at. Bir şey vardı. Neydi o ya? İki tane falan alıyordu. Şu karpuzları ver bakayım. Tamam, bir de burayı karpuzla. Hayırlı işler. Işığımızı açalım. Evet. Dostlar, bu şekilde bir e, final bölümü yapalım dedik. E, izlediğiniz için seriyi teşekkür ederim. Destek verdiğiniz için teşekkür ederim. Her şey için teşekkür ederim. Bir oyunun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Görüşmek üzere yeni bölüm oyunlarda, yeni bölümlerde. Allah'a emanetsiniz. Şero Süpermarket kapanmıştır. Hayırlı uğurlu olsun.